Klasmandışı video serimizin yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz efendim. Bugün ne konuşacağız? Bugün seçimin matematiğini konuşacağız. Aslına bakarsanız ana gündem maddemiz üniversite sınavı, yani yks. Ama ülke olarak öyle bir durumdayız ki duymayalım, dinlemeyelim, bakmayalım, görmeyelim desek bile bir yere acayip odaklanmış durumdayız şu aralar. Nedir o? 14 Mayıs 2023'te yapılacak olan milletvekili ve cumhurbaşkanlığı seçimleri. Özel hayatımda beni tanıyanlar bilir. Aslında çok radikal politik görüşleri olan bir insan değilim. Herkesi duymaya, dinlemeye, anlamaya çalışırım. Ve biraz daha olaylara daha böyle gerçekçi, daha rasyonel, daha faydacı bakma taraftarıyımdır. Ama bugünlerde şöyle kulağıma çalınan bazı şeylerden biraz araştırma gereği duydum. Dediler ki milletvekili seçimlerinin oy dağılımları, yani milletvekili seçimlerindeki hangi ilden hangi partilere kaç milletvekili çıkacağıyla alakalı sistem, matematiksel hesaplanış sistemi değişmiş. Tabii ben bunu şimdi öğreniyorum ama aslında 6 Nisan 2022 yılında yapılan bir yasa değişikliğine dayanarak değişmiş. Tabii ülkecek biz böyle her şeyi son dakika yakaladığımız için bunu da böyle son dakika bir sene sonra böyle seçime bir ay kala yakaladık hemen. Ben de bununla ilgili biraz araştırdım. Şimdi sizlere onu anlatmak istiyorum. Aslında seçimin güzel bir matematiği var. Geçmişle geleceği, yani şimdiki sistemle bir önceki sistemi biraz size karşılaştıracağım. Orada böyle çarpıcı notlarım var. Sayılarla, örneklerle bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Hem böyle matematikten keyif alanlar hem de yeni seçim sistemini merak edenler, oy kullanacaklar. Belki ilk defa, belki ikinci oyunu kullanacak arkadaşlar için bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü bir oy kullanıyorsunuz. Sonuçta herkesin oyu belli bir yere gidiyor ve oyunuzu neye göre, hangi yüzdesele, hangi ağırlığa, hangi matematiksel hesaba göre kullandığınızı bilmek bence güzeldir diye düşünüyorum. O zaman gelin şöyle seçimin matematiğine bir göz atalım. Cumhuriyet tarihimizin iki seçimi dışındaki bütün seçimlerinde kullandığımız sistemin adı D'Hondt sistemi. D'Hondt sistemi Belçikalı matematikçi Victor D'Hondt tarafından 1878 yılında keşfediliyor ve literatürde nispi temsil sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu sistemin uygulanışını size örneklerle anlatacağım ama şunu söylemek istiyorum. 6 Nisan 2022'de yeni, yani değiştirilmiş seçim yasasına göre eski ittifaklara göre oy oranı hesaplanan D'Hondt sistemi yerini yeni D'Hondt sistemine göre aldı. Ben o yüzden iki türlü tabloyu da size yapmak istiyorum. Yani bugün yeni seçim sisteminde D'Hondt sisteminin uygulanışı nasıl olacak? Eski ittifak seçim sisteminde nasıl olacak? Aradaki fark ne oluyor? Kime yarıyor? Onun hesabını, onun yorumunu da artık siz yaparsınız. Şimdi şehrimiz, herhangi bir şehir üzerinden gideceğim. Şehrimiz X şehri olsun ve X şehrinde toplamda 8 tane milletvekili çıksın. Biliyorsunuz ki her ildeki milletvekili dağılımları önceden YSK'da belirleniyor. İşte İzmir'de 15 milletvekili, Bursa'da 20 milletvekili, Burdur'da 3, Bolu'da 4 gibi biz X şehri diyoruz ve 8 tane milletvekilinin olduğunu düşünüyoruz. Öncelikle yeni, yani şu an günümüzde 14 Mayıs'ta uygulanacak olan D'Hondt sistemine göre 4 parti yazıyorum buraya. Partilerimiz A partisi olsun, B partisi olsun, C partisi olsun ve D partisi olsun. Bu partilerin bu ilde aldıkları oyları şöyle dağıtalım. A partisi 60 bin oy alsın. B partisi 29 bin oy alsın. C partisi 14 bin oy alsın. D partisi de 11 bin oy alsın. D'Hondt sistemi diyor ki o ilde kaç tane milletvekili çıkıyorsa o partinin oyunu o milletvekilinin çıktığı adede kadar olan rakamlara tek tek böleceksin. Yani 60 bini önce 1'e, sonra 2'ye, sonra 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya, 7'ye, 8'e bölerek burada 8 tane sonuç çıkaracağım. 8 sonucu B için yapacağım. 8 sonucu C için yapacağım. 8 sonucu D için yapacağım. Ve bu çıkan sonuçlardan bana toplamda 32 tane sonuçlu bir tablo çıkacak. Bu tablodan en çok olan 8 sayıyı, yani en büyük 8 sayıyı aldığım zaman bana milletvekillerinin dağılımlarını vermiş olacak. Şimdi 60 bini önce 1'e, sonra 2'ye, 8'e kadar bölmeye başlıyorum. Şimdi sıra B partisinde. Aynı şeyi C partisine uyguluyorum. Son olarak D partisi. Buradaki 32 sonuçtan en büyük 8 sonucu seçeceğim. Çünkü bizim şehrimizde toplamda 8 milletvekili çıkıyor. Birinci en büyük zaten 60 bin, sonra 30 bin, sonra 29 bin, sonra 20 bin, sonra 15 bin, 14.500, 14.000 ve son olarak 12.000. Saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Demek ki A partisi toplamda burada 5 milletvekili çıkarttı. B partisi 2 milletvekili çıkarttı. C partisi 1 milletvekili, D partisi de hiç milletvekili çıkartamadı. D partisi 11.000 oy almasına rağmen burada bu ilde hiçbir milletvekili çıkartamadı. Yani A'ya çok yoğunlaştık. Sonra B, sonra C, D partisi de hiç alamadı. Şimdi bu D'Hondt sisteminin yine uygulandığı ama bir önceki seçim olan ittifaklı seçim sistemine geçeceğim. Bir de ona göre hesaplayacağım aradaki farkı görmeniz için. Burada buna göre hesaplayabilmek için bu 4 partide ikili ittifak yapmam lazım. A ile C arasında bir ittifak kuracağım. Diyeceğim ki A partisi ve C partisi siz ittifaktasınız. B ile D gel kardeşim, siz de ikiniz ittifaktasınız. Güzel güzel oynayın bakayım burada. Şimdi A partisi, C partisi, B partisi ve D partisi. Bunlar ittifakta oldukları için eski sisteme göre ittifak oy oranları partilerin oy olan oranlarıyla toplanarak bulunuyor. O yüzden A ile C'nin toplam oy oranı A 60.000 almıştı, C 14.000. O zaman A artı C toplamda 74.000 oy almış oldu. B partisi 29.000 almıştı. D partisi 11.000 almıştı. O zaman burası da 11.000 artı 29.000'den toplamda 40.000 oy almış durumda. Şimdi bu hesapladığımız Eski D'Hondt sisteminin eski ittifaka göre uygulanması. Sistemin prensibi yine hiç değişmiyor. Sanki 74 binlik oyu bir parti almış, 40 binlik oyu da bir parti almış gibi, sanki 4 parti değil de 2 parti seçime girmiş gibi 74 bini yine 1'den 8'e kadar olan sayılara böleceğiz. Aynı şeyi 40 bin için yapacağız. Bu sefer 74 binde burada 8 sayımız, 40 binde burada 8 sayımız, yani 32 sayı değil 16 sayımız ortaya çıkacak ve bu 16 sayıdan en büyük 8 tanesini seçip milletvekillerini dağıtacağız. Hemen başlıyorum. 74 bini bölüyorum. Aynı şeyi 40 bin oy için de yapıyorum. Şimdi bu 16 sayıdan en büyük 8 tane sayıyı seçiyorum. 74 bin en büyük sayımız. Sonra 40 bin var. Sonra 37 bin var. Sonra 24 bin var. Sonra 20 bin var. Sonra 18.500 var. Sonra 14.500 ve son olarak 13.333. Şimdi bu tarafa baktığınız zaman A ve C ittifakı, A partisi ile C partisinin kurduğu ittifak toplamda 5 milletvekili alıyor. B ve D partisinin kurduğu ittifak toplamda 3 milletvekili. Baktığınız zaman B tek başına 2 alıyordu, D hiç alamıyordu. B ile D bir araya geldiğinde toplamda 2'yi 3'e çıkardılar. A ile C toplamda 6 alıyorlardı ve A ile C ittifak sisteminde 5 oyda 5 milletvekilinde kaldılar. Şimdi buraya baktığımız zaman yeni sistem ve eski sistem karşılaştırması yaptığımızda net bir şekilde şunu görüyoruz. Yeni sistem daha tekil, eski sistem daha ittifaksal, yani bu işbirliklerinin yapıldığı bir sistem haline gelmiş. Biz yeni sistemde seçime gireceğimiz için bizde ittifak daha önemsiz hale gelmiş artık. Peki niye ittifak yapar o zaman partiler? Yine bu 6 Nisan 2022'de değişen seçim yasasına göre baraj puanı %10'dan %7'ye çekildi. Baraj puanı dediğimizde şu: bir parti barajı geçemedikten sonra istediği kadar istediği ilde yüksek oylar alsın, birinci parti olsun, ikinci parti olsun fark etmez, bir milletvekili çıkarma şansına sahip olamıyor. Ama herhangi bir ittifakın içerisine girdiğinde ittifakın toplam oy oranı eğer %7'yi geçerse, yani barajı geçerse, o zaman o parti %1 bile alsa, 5 tane ilde birinci olup %1 almış olsa o 5 tane ilden milletvekili çıkararak meclise girmiş oluyor. İttifakın sadece yeni sistemde böyle bir esprisi kalmış. Şimdi D'Hondt sisteminin eski sisteme, yani ittifaklı sistemde günümüz sistemine uygulanma metodunu, uygulanışını ve milletvekili sayıları arasındaki farkın nasıl oluştuğunu anladınız. Şimdi partiler şunu yapacak. Yeni sisteme göre diyecek ki A partisi C partisinin kapısını çalacak. Bak C partisi diyecek, ben tek başıma 60 bin oy alabilirim. Sen tek başına 14 bin oy alabilirsin ama artık ittifak sistemi yok. O yüzden gel Sen seçime girme. Senin 14.000 oyunla benim 60.000 oyumu benim listem altında birleştirelim. Yani sen milletvekili adayı yaptığın ki listeleri bana ver. Ben kendi listemde bunu birleştireyim. Tabi bazıları elenecek falan, onlar siyasi şeyler, ben onlara girmiyorum. Ve bu ortak listeden tek liste yapalım ve seçime AC partisi olarak girelim. Yani sadece benim adımla girelim. Sen benim listemde ol. Böylece biz tek bir parti olarak hareket edersek o zaman daha çok milletvekili çıkartabiliriz. İşte medyada, piyasada dönen tek listenin mantığı da bu. Şimdi tek listenin matematiksel olarak ne kadar yeni D'Hondt sistemine göre önemli olduğunu size yine çarpıcı bir örnekle anlatayım. Gel. Şimdi bu sefer şehrimizi Y şehri olarak seçtim. Şehrimizin adı Y şehri ve Y şehrinin toplamda 4 milletvekili var. A partisi, B partisi, C partisi ve D partisi. Şimdi A partisi geliyor, bu şehirde tamı tamına 125.000 oy alıyor. B partisi geliyor, 48.000 oy alıyor. C partisine baktığımız zaman C partisi 25.000 oy alıyor. D partisine baktığımız zaman o da 24.000 oy alsın. Şimdi D'Hondt sistemi bize ne diyor? Sistem yine D'Hondt sistemi ve yeni sisteme göre şu anda şey yapıyorum. Yani eski sistemi unuttuk artık. Bu bizim yeni sistemimiz. 14 Mayıs'ta olacak seçimde herhangi bir şehir, 4 milletvekili çıkan bir şehir. Şimdi burada D'Hondt sistemi ne yapıyor? 125'i 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e bölüyor. Bunu da, bunu da, bunu da toplamda 4 burada, 4 burada, 4 burada, 4 burada toplam 12 tane veri oluşuyor. Bu 12 veriden en büyük 4 olanını seçiyor ve milletvekillerini dağıtıyor. Hadi bunu bir dağıtalım gel. Tamamdır. B de tamam. C de okey. D de tamam. Şimdi buradaki 4, 8, 12, 16 tane veriden en büyük olanlarını işaretliyorum. 4 tanesini işaretleyeceğim. Niye? Çünkü Y şehrinde 4 milletvekili çıkıyor. 1 en büyüğü, 2 bu ikinci en büyük, 48.000 üçüncü, son olarak 41.000 dördüncü. Yani burada A partisi toplamda 3 milletvekili çıkartıyor. B partisi 1 milletvekili, C partisi vekil çıkartamıyor, D partisi vekil çıkartamıyor. Şimdi bu yeni güncel D'Hondt sisteminin uygulanışı. Ama burada bütün partiler kendi listesiyle ve kendi adlarıyla seçime girerse böyle. Eğer buradan iki parti kendi isimleriyle girip, kendi listeleriyle girip geri kalan iki parti biz birleşiyoruz kardeşim derse, A partisi yine 125.000 oy aldı ve kendi listesiyle seçime girdi. Aynı şekilde B partisi geldi, 48.000 oy aldı, kendi listesiyle seçime girdi. C partisi ve D partisi dedi ki biz ittifak yapıyoruz, biz tek başımıza, yani yine ittifak bir öncekinde de var ama artık ittifak sistemi yok. Biz ittifak şöyle yapacağız. D partisi dedi ki ben dedi seçime dedi C'nin adıyla giriyorum dedi ve C'nin adıyla seçime girdi. O zaman toplamda kaç bin oy almış oldular? 25 artı 24'ten 49 bin oy almış oldular. Şimdi biz 128, 125 bini yine 1, 2, 3, 4'e, bunu yine 1, 2, 3, 4'e böleceğiz. Ama buradaki satırlarda zaten herhangi bir değişme olacak. Çünkü A ve B partisi kendi isimleriyle, kendi oylarıyla, kendi listeleriyle seçime girdiler. Ama burada 49 bini tabii ki 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e bölerken buradakiler gibi bölmeyeceğiz. 49 binin kendisini bölmeye başlayacağız. Bir bölelim. İşte tamam. Şimdi işaretlemeye başlıyorum. 125 bin en büyük ilk sonuç. 62.500. Üçüncü en büyük sonuca baktığımız zaman 49.000, dördüncüye baktığımız zaman 48.000. İşte dananın kuyruğu burada kopuyor. Çünkü artık A partisi 2 milletvekili, B partisi 1 milletvekili, C partisi ile D partisi toplamda 1 milletvekili. C ile D tek başına girdiklerinde herhangi bir milletvekili çıkaramazken, eğer ittifak halinde tek bir listeyle seçime girerlerse, tek bir isimle, o zaman bir milletvekili çıkarabiliyorlar. İşte yeni sistemin, yani D'Hondt sisteminin yeni seçim sistemine uygulanışında tek listeyle, tek isimle seçime girmenin önemi de medyada döndüğü adıyla bu şekilde karşımıza geliyor. Bütün siyasi partilere başarılar diliyorum. Umarım bizi, halkı, ülkeyi, milleti öncelikleyen ve geleceğe daha umutlu bakmamıza sebep olacak bir seçimle karşılaşırız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Klasmandışı bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.